Şöyle hocam biraz yandan çekeyim.
Yerli aşıda daha önce de kamuoyuyla paylaştığımız gibi faz 2 çalışmamız bitti. Çok şükür çok güzel sonuçlar elde ettik. Nisan ayı sonu itibariyle Sağlık Bakanlığımıza raporlayacağımızı zaten ifade etmiştik hem CEO'ya hem Sağlık Bakanlığımıza ve raporlamış olduk. Çok güzel sonuçlar elde ettik. İnşallah en kısa zamanda da yine Sağlık Bakanlığı ve TÜSEB'in desteğiyle yürüttüğümüz bir çalışma biliyorsunuz, yerli aşı çalışmamız. Sağlık Bakanlığı ve TÜSEB koordinasyonunda faz 3 çalışmaları da başladı. İnşallah en kısa zamanda faz 3 çalışmaları da tamamlanır ve bir an önce yerli aşımıza kavuşuruz. Şimdi faz 1 çalışmaları biliyorsunuz daha çok yan etkiyle ilgili bir çalışma ve orada çok şükür aşıya bağlı ciddi bir yan etki görülmedi. Zaten ondan sonra faz 2 aşamasına geçmiştik. Tabii biz orada faz 1'de de etkinliğe bakılmıştı ama asıl yan etki bakımından ve güvenlik bakımından çok önemliydi. Faz 2 aşaması asıl etkinlik için çok önemliydi ve faz 2'de beklediğimiz üstünde çok daha iyi sonuçlar elde ettik. Bu bizi çok gururlandı, çok mutlu etti. Bunu zaten Sağlık Bakanlığı'nda raporlamış olduk. Faz 3 çalışmaları sonucunda dozlamalar da yapıldıktan sonra tabii orada hastane yatım oranı, hasta olma oranı birçok oranına bakılacak. Ve sonrasında da inşallah kısa sürede faz 3 çalışması da başarılı geçer diye ümit ediyoruz ve bir an önce yerli aşımıza geçeriz.
Mart çalışmalar aşılarının geliştirilen koronavirüs aşısının faz 2 aşaması ise yoğun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.